Aa! Aa! Vurma! Ne olur vurma!
Demek hepsi 400 lira ha? Ulan bu sadece yevmiyen senin be! Ya konsumasyon paraları nerede ha? Ver ulan ver, keserim seni, ver!
Ah, vallahi yok Yusuf! Dün anneme bir çift çorapla entarlı kaldım, 90 lirası oraya gitti!
Anana çorap ha! Benden habersiz! Yedim ulan seni! Gelin, gel lan buraya!
Kurtar beni!
Gel buraya! Gel diyorum sana lan, gel buraya!
Abicim!
Yapma abicim, günah görüyorsun.
Çekil ulan kelek!
Sağ ol abi. Bir dakika! Beni eve kadar götürür müsün? Gene karşıma çıkarsa öldürür beni. 4 senedir kazandıklarımı kuruşu kuruşuna elimden aldı. Nereye harcadığını bile bilmem. Sözde beni bu hayattan çekecek, nikahını alacaktı.
Bırak o zaman, ayrıl.
Kolay mı? Her an elinde bıçak, ölümle tehdit ediyor beni. Pavyonda onun bunun kucağında oturarak, içkilerine meze olarak kazandıklarımı... Gidiyor musun?
Ha.
Sana borcumu ödemek isterim. Senin gibi mert bir adamla seve seve paylaşabilirim yatağımı. Gitme istersen. Hep benimle kal. Erkeğim, koruyucum ol. Çalışır, bakarım sana.
O niyetle gelmiştim İstanbul'a. Ama bana göre bir iş değil. Hoşça kal.